Herkese merhaba. Bugün 5 Nisan 2023. Bu akşam Terazi Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Normalde bu dolunaylar, yeni aylarla ilgili her zaman video yapmıyorum, önemli olmadığı sürece. Ama bu seferki dolunay nispeten önemli olabilir. Nedenine gelirsek de 20 Nisan'da daha önceki videomda da bahsetmiştim. Koç burcunun son derecelerinde bir tutulma olacak, güneş tutulması. Ve önümüzdeki 1,5 sene boyunca da bu tutulmalar hep Koç terazi aksında olacak. Yani bu dolunay bu tutulmadan önceki son dolunay olacak ve yine bu aksta olacak. Onun için önemli olabilir diye düşündüm. Biraz bu Koç terazi aksından bahsedeceğim bu videoda. Yani nedir Koç terazi aksı, ekseni diyelim yani karşılıklı olduğu için öyle söylüyorum. Sonuçta güneşle ay karşı karşıya geliyor. Yani bireysellik Koç, ben, terazi daha çok birliktelik, işbirliği, ilişkiler, biz ya da Koç bağımsızlık, terazi birliktelik diyebiliriz. Yani biri Mars'ın yönettiği bir burç, diğeri Venüs'ün yönettiği bir burç. Kadınla erkek veya savaşta barış diyebiliriz. Şimdi mesela kendimiz olabilmek için genelde başkalarına ihtiyaç duyarız. Yani böyle bir zıtlık vardır hayatımızda. Ama çok fazla başkalarına odaklanırsak da nasıl kendimiz olabiliriz? Bu eksenin bize düşündürdüğü sorular bu tip sorular olabilir. Yani hayatımızın belli dönemlerinde insanlar ne derlerse desinler kendi kafamıza göre davranmak eğiliminde oluruz. Bazen de kendimizden tamamen vazgeçip ilişki içinde olmayı tercih ederiz. İşte bu önümüzdeki dönem bu durumların biraz dengelenme ihtiyacının ortaya çıkacağı bir dönem olunabilir. Yani terazide dolunay olduğu zaman hayatınızdaki zıtlıkları uyumlu hale getirme ihtiyacı içinde olduğunuz böyle diplomatik bir tavra girersiniz. Bunu yaparken de ne kadar kendinizden taviz vermelisiniz, ne kadar bireyselliğinizi korumalısınız. Bu konular bu zıtlığın özünü belirleyecek konular gibi gözüküyor. Yani başkaları için sorumluluklarınız nelerdir? Ne kadar yardım etmelisiniz? Ne kadar bağış verebilirsiniz? Ya da ne bileyim ne kadar empatik olmalısınız? Çok fazla yardım yaparsanız karşınızdaki çok mu tembelleşir, sorumsuzlaşır mı? Veya aile içinde düşünürseniz <coughs> çocuklarınızın her dediğini yapmalı mısınız? Yoksa yapmamalısınız? Evlilikte çiftler birbirlerine özel alan ne kadar sağlamalılar?
Veya bağlı olduğunuz sosyal gruplara ne kadar bağlısınız, ne kadar kendinizden vazgeçiyorsunuz. Mesela tarikatlara bağlı olan insanlar var. Her zaman şeyhlerinin dediklerini yapmak zorundalar. Böyle mi olmalı yoksa inanç konularında kişisel yaklaşımlarda sergilemeniz gerekir mi? Yani bu zıtlıklar hayatınızın bir sürü alanında olabilir. Bunlar ön planda olacak gibi gözüküyor. Veya iş yerinde çalışanlar ne kadar bağımsız olmalı ya da çalışanlara biraz bağımsız olabilecekleri ortamlar sağlanabilir mi üretkenliklerini arttırmak için? İşte böyle tenistir, bilardo oynamak falan gibi. Yani Mars'la Venüs arası bir karşıtlık. Mars hep göbek bağını keser. Bizi bireyselleştirir, kişi yapar, birey yapar. Venüs de bizi bir araya getirir. Şimdi bu dolunayda hayatımızda hangi zıtlıklar net olarak gözüküyor? Bunlara odaklanmanızı öneririm. Yani hep zıtlıklarda bir tarafı seçme eğiliminde oluruz genel olarak. Ama aslında zıtlıkların bize öğretmek istediği ortayı bulmaktır. Zıt açılar yani. Yani karşı tarafı anlamak önemli. Bir tansiyon vardır, gerginlik vardır zıtlıklarda, zıt açılarda. Sonuçta güneşle ay karşı karşıya geliyor. Ama işte o tansiyon ortayı bulduğumuz sürece bizi olgunlaştırır, ileriye götürür. Yani bu hem bu dolunay hem de önümüzdeki 1,5 yıldaki tutulmalar da bu konular önem kazanacak gibi gözüküyor. Şimdi bir de olayın estetik boyutu var. Sonuçta terazi burcunda oluyor dolunay. Yani Koç burcu dediğimiz zaman çok böyle estetiğe önem vermez. Anlamaz da demiyorum ama güzellik dediğimiz şey biraz daha böyle paylaşılan bir durumdur. Evrensel bir şeydir yani. Yani bu süreçte hem tutulmalar hem dolunayla başlayan süreçte yani sadece bize güzel gelen şeyleri değil, herkesçe paylaşılan güzelliği takdir edeceğimiz bir döneme giriyor olabiliriz. Benim değerlerim, işte benim fikirlerim, benim estetik anlayışım yerine böyle biraz daha açık bir akılla, merakla veya tavırla diyelim, gerçek ve evrensel güzelliği takdir edebiliriz. Yani her şeyi kendi değerlerimizle yargılamak toksikliğinden kurtulabiliriz belki. Mesela bugün birisi aradı beni. Beni hayatımda birisi olup olmadığımı sordu. Bir arkadaşıyla çok iyi anlaşabileceğimi düşündüğünü söyledi. <laughs> Belki şimdi seyrediyordur o da. İsim vermeyeyim. Çok sevdiğim bir, değer verdiğim bir insan kendisi. Çok iyi niyetli yaptığını da biliyorum bunu.
Böyle bir şey düşünüp düşünmeyeceğim sordu. Tam da terazi dolunayında yani. Onun için örnek veriyorum. Ben de hayatımın çok <laughs> huzurlu bir döneminde olduğumu, hayatımda kimse olmadığı için çok huzurlu olduğumu söyledim. Bu stabiliteyi de bozmak istemediğim için nazik bir şekilde teklifini geri çevirdim. Ama mesela bu şimdiye kadar söylediğim şeyleri düşündüğüm zaman, yani terazi dolunayının bize öğretmek istediği şeyleri, yani belki de yanlış bir tavır aldım. <laughs> Şimdi burada pişman olduğum için söylemiyorum tabii ki. Hala aynı fikirdeyim ama yani hep böyle aman rahatım, kafam huzurlu, hiç bulaşmayayım kimseye falan demek ne kadar doğru bir tavır onu bilmiyorum. Sonuçta yani ne kadar ilişki içinde olursak, ne kadar sosyal olursak o kadar daha ideal veya mutlu varlıklar olabileceğimiz söyleniyor. Hem inanç konularında hem de ne bileyim psikolojik olarak da böyle olduğu söyleniyor. Ama ben böyle bir tavır almadım mesela. Ama bugünün önemli bir temasıydı diye sizlerle paylaşmak istedim. Yani bir şans verebilirdim aslında. Bu eğer söylediklerimi kendim yapsaydım eğer. Ama bakalım daha 1,5 sene devam edecek. Yani bu terazi dolunayında bakış açımızın aslında biraz daha benden bize çevrilmesi gerekiyor. Benim yaptığımın tam tersine. Yani paylaşılan şeyler daha güzel ve anlamlı olabilir. Yani güzellikle paylaşımın çok alakası var. Neyse çok dağıtmıyorum konuyu. Bir de şöyle bir şey olabilir. Yani etrafınızdaki insanlar değişiyor olabilirler. Mesela bunu da sürekli söylüyorum. İşte 10 yıldır vejeteryandım, et yemeye geçtim. Yani ya da başka bir şey de olabilir. Yani birçok konuda inançlarını değiştirebilir falan insanlar. Onları yani böyle yargılamak yerine daha böyle açık bir görüşle, merakla onları anlamaya çalışabileceğimiz bir dönem de olabilir. Yani sadece kendi bakış açınıza göre değerlendirmemeyi öğreneceğimiz bir dönem de olabilir bu koç terazi aksındaki durumlardan dolayı. Yani ne bileyim böyle birçok TikTok'ta falan görüyorum. Her tarafı dövmeli, yüzü falan tamamen dövmeli adamlar İslamiyet'e dönüp Kabe'ye falan gidiyorlar. Ama orada o insanların ona bakışları falan o kadar itici ki yani. Öyle ne bileyim insanın kalbi önemli yani. Oradaki güzelliği görmeyi öğrenebiliriz belki bu önümüzdeki dönemde. Yani adamın oraya bütün o dövmelerine rağmen gelmiş olmasını takdir etmeyi, yani onu dövmelerden dolayı dışlamak yerine. Ne kadar doğru bir örnek oldu onu bilmiyorum tabii ki ama veya ne bileyim işte yani seccadeye basan birisini dinsizlikle suçlamak gibi yani. Yani böyle bir gereksiz bir kutuplaşma tavrından belki vazgeçebiliriz önümüzdeki dönemlerde.
Bir de şunu söyleyeyim yani bunu uzun zamandır sizlerle paylaşmak istiyordum ama bu terazi dolunayına denk getirdim. Mesela bu bayan kelimesi var ya, mesela bu artık böyle kadınlara bayan demek böyle çok kroca bir şey yani. Tamam mı? Nedense bir anda böyle bir şey oldu. Yani birisi çıktı, bunun böyle olduğunu söyledi. Herkes de böyle olduğunu kabul etmek zorunda kaldı yani. Yani bayan dediğiniz zaman suç işlemiş gibi böyle dışlanıyorsunuz falan yani. Denmez bayan, sus. Kadın diyeceksin. Yani neymiş işte Avrupa'da <coughs> sporculara kadın deniyormuş. Woman, women deniyormuş da burada da neden bayanlar deniyormuş falan. Yani ne olacak ki yani? Deseniz ne olur yani? Hani böyle bir dışlama, böyle bir hani böyle hep bunu da yapanlar böyle mavi saçlı falan böyle işte aşkodur, yetodur diye konuşan böyle feminist kafalı tipler var ya yani. Böyle yani garip bir şekilde insanları ayrıştırmaya çalışan söylemlerde bulunuyorlar. Mesela televizyonda Yemekteyiz de falan Zuhal Topal mı ne böyle? Yalnız lütfen bayan demeyelim, kadın diyeceğiz falan diye. Yani neden kardeşim yani, Allah Allah. Yani kimisi bayan der, kimisi kadın der. Kime ne yani? Neden bu kadar insanlar dışlanıyor bazı şeyleri kullandığı için? Gerçekten sinirleniyorum yani. Mesela bana bayan demek daha kibarca geliyor. Yani erkeğe bay diyorsanız kadına da bayan diyebilirsiniz yani. Ha demeyebilirsiniz. Hani bayıyormuş falan diyorlar ya yani böyle. E, halbuki sebep o değil yani. Yani böyle bir sürekli her şeyi kendi değer yargısıyla, estetik anlayışıyla başkalarına empoze etmeye çalışan insanlar var. Yani bu tavırdan da uzaklaşacağımız zamanlar olabilir. Yeri gelmişken bu dolunayda da onu sizlerle paylaşmak istedim. Çok uzatmadan şunu da söyleyeyim. Önümüzdeki dönemde bir de şimdi Koç burcunda Güneş'le Jüpiter kavuşacak. Yani bu söylediklerimin tam tersi bir vurgu yani. Böyle egonun şiştiği, ben vurgusunun tavan yaptığı bir zaman olacak. Yani bundan hemen önce bu terazi dolunayı bizi bu konuda yani biraz daha yola sokacak deneyimler yaşatabilir. Biraz daha böyle beraber olmayı, ne bileyim uyum içinde olmayı öğretecek deneyimler yaşatabilir. Yani çok sıcak ve kuru bir ortamda Koç burcunda Güneş'te Jüpiter kavuşacak. Yani çok fazla ben deme vurgusu var. Ateş serttir yani. Çok değişmez. Terazi daha sıcak ve nemlidir yani. İkisinde de sıcaklık var ama terazi daha esnek. Dolayısıyla yani bu dolunay biraz daha bize bazı alanlarda esnek olmamız gerektiğini öğretecek deneyimler sunabilir. Tam da Jüpiter Güneş kavuşumundan önce Koç burcunda. Özet olarak yani tutkularımızı, yani ateş elementimizi biraz daha böyle merak ve esneklikle nasıl daha iyi ifade edebiliriz? Dolunay bize bunu öğretebilir. <laughs> Çok da fazla böyle felsefik şeyler söylemiş gibi oldum sonunda ama şimdilik söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Görüşmek üzere.